Doğal akvaryum yeni soluk hobiye, paydos etmeliyiz çöp üretmeye. Doğal akvaryumla yeni Türkiye, filtreye gerek yok, şans ver bitkiye. Dip çekimi yapma, biyofilmi koru. İnsanoğlu neden seviyor zoru? Burada cevap bulur gelen her soru. Doğanın yoludur bizce en doğru. Doğal türleri seç, değiştirme su. Suni yem yerine besin döngüsü. Ucuz ve zahmetsiz doğal kurgusu. Doğal akvaryum verir huzur duygusu. Evet arkadaşlar, selamlar, saygılar, sevgiler. Umarım keyifler yerindedir. Bu haftaki konumuz herhalde yine ilginizi çeker diye düşünüyorum. Yani ara ara denk gelebiliyorsunuz çünkü bu tarz sorulara. En azından ben akvaryum işine ilk girerken benim mesela başıma ilk gelen akvaryumla ilgili ilk duyduğum, öğrendiğim ilginç ve ona, o dönemde tabii neden olduğunu anlayamadığım tespitlerden bir tanesiydi. Nano akvaryumlar mesela neden daha zordur? Evet. Şimdi hep söylüyorum yani işte şu akvaryum zordur, şu balık zordur, şu tür zordur vesaire tarzı şeylere ben inanmıyorum. Hani her şeyin bir doğal olması gereken şartları var. Bir de olmaması. Geçen bir arkadaş yorum yazmış mesela, hoşuma gitti. Demiş ki işte e, şeyler, karidina karidesler zordur. Bunlar seleksiyondur. Şöyledir. Şimdi tabii ki her tür için direkt genelleme yapamayız. Hani seleksiyondur değildir ama spesifik türler için ne bileyim kristal, benim baktığım zamanında mesela karidesler vardı. İlk başladığım karideslerde onlar seleksiyondu mesela. Ve zaten böyle çok cicili bicili, spesifik doğada görmeyeceğiniz kadar böyle özel renkler, özel desenler falan söz konusuysa genelde tabii onlar seleksiyon oluyorlar bildiğiniz üzere. Ve tabii ki yani çok doğal türler değil. Ama şu da değil yani bunların doğadan tamamen kopuk genetiğiyle oynanmış türler de değil sonuçta. Neyse, konuyu dağıtmayalım. E, demişti ki yani işte karidinalar olmuyor, e, bunlar sorunlu, e, onun yerine neokaridinalar olması daha sağlıklı doğal akvaryum için seleksiyon olduk. Hayır, mesele seleksiyon değildi orada. Karidinaların daha çok, ona da aynı şeyi söyledim, e, asidik akvaryum sevmeleri ve genelde bizim akvaryumlar başta hep bazik tarafta olur. Yani ya nötrdür ya baziktir sularımızın çeşme suyu olmasından kaynaklı. Bir arkadaş yine sormuş, çeşme suyu diyorsunuz da hani çeşme suyu koyma, çeşme suyu koyma, o zaman ne suyu koyalım diye.
<laughs> Menba suyu tabii ki değil. Ee, yani sonuçta elbette çeşme suyu koyuyoruz. Orada anlatmaya çalıştığım şey su değişimi yapmayın şeklindeydi. Tabii doğal akvaryum için konuşuyorum. Gerisi beni ilgilendirmez de. Doğal akvaryumlarda e, kesinlikle ekosisteme zarar vermemeniz için su değişimi yapmamanız lazım. Uzun uzun anlattım, ona da o videonun linkini verdim. Yani bizim kafamızda şöyle bir imaj var. İçme suyu sağlıklıdır işte ama tam da içme suyunda bakteri falan olmaması lazım. Akvaryum suyu öyle bir şey değil. Akvaryum suyunda da envai çeşit mikroorganizma olması lazım. Tam aslında birbirinin zıttı şeylerden bahsediyoruz. Haliyle siz su değişimi yapmaya kalktığınız zaman o mikroorganizmaları da akvaryumun dışına atıyorsunuz. Besin kaybı var. Sadece dengeyi bozmakla kalmıyorsunuz aslında. Besinden de ediyorsunuz akvaryumda yaşayan canlıları. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Tekrar biz konumuza kendi baştan girdiğimiz mevzuya dönersek, yani o arkadaşa verdiğim cevap zaten o minvaldeydi. Dedim ki o videoyu izlerseniz göreceksiniz. Mesele su değişimi yapmamak. Yani içme suyunun akvaryum için uygun, uygun olmadığının bilincinde olarak sürekli olarak akvaryum suyunu değiştirmeyin. Akvaryum içerisindeki mikroorganizmalara zarar vermeyin, bakterilere zarar vermeyin. Hepsi suyun içerisinde değil elbette bunların ama su içerisinde olanlar da var. Hiç gereksiz yere akvaryumdaki sistemi, düzeni bozmayın. Zaten buharlaşan su oluyor, bunu ilave edin. İşte başka bir arkadaş demiş ki hep böyle teknik jargon kullanarak anlatmaya çalışıyorsunuz. Güzel ama hani e, biliyorsunuz e, ben hani sadece teknik jargonla etkilenmem. Bana gerçekten o işin mantığını anlatmanız lazım. Yoksa hani iki tane teknik kelime kullandınız diye wow tamam bu insan bu işi biliyor demiyorum açıkçası. Benim oradaki beklentim arka plandaki mekanizmayı anladığınızı gösterecek yorumlar yapmanız. Eğer onu yapmıyorsanız diyorum ki ya bir şeyleri ezberlemiş, tekrar ediyor ama mekanizmanın özünden haberdar değil demek ki. Çünkü hani doğal akvaryumda olmazsa olmazdır. Mesela bu bahsettiğim su değişiminin yapılmaması, dip çekiminin yapılmaması. Niye? Bahsettiğim gibi sistemi bozarsınız. E şimdi birisi çıkıp da ortam karıştığı zaman yapıyorum diyorsa bana, demek ki işin sisteminden tam olarak haberdar değil. Çünkü siz kriz anında daha fazla sistemi bozacak aksiyon mu alırsınız? Yoksa dur bir düşüneyim, hadi bakalım acaba ne bu krize neden oldu deyip onun kaynağını mı çözmeye çalışırsınız? Eğer panik içerisinde ezbere aksiyon alıyorsanız o en tehlikeli iş. Doğal akvaryumda en yapılmaması gereken iş. Aslında hiçbir ortamda yapılmaması lazım. Çözüm getirmeye çalışıyorsanız ancak sorun yaratırsınız. Panikle hareket ederseniz bir şeyin esasını, özünü anlamadan aksiyon almamanız lazım. Orada da probleminiz neyse ona göre, işte ne bileyim, oksijenlenmede mi sorun olduğunu düşünüyorsunuz? Veyahut bir şeylerin akvaryumda biriktiğini mi düşünüyorsunuz? Neden biriktiğini bulmanız, bunu gidermeniz lazım. Yoksa böyle ezbere hadi su değiştireyim, e ne olacak? Sürekli su mu değiştireceksin? Onun dışında başka şeyleri de atıyorsun akvaryumdan o birikeni atayım derken. Dediğim gibi Krizle bir şeyler yapıyorsak bilhassa ama bilhassa hiçbir şekilde, zaten o değişikliklerle ilgili bir, bir videoda bahsetmiştim işte, a, a, panikle değişiklik yapmayın diye bir madde de vardı onun içerisinde. Çok önemlidir. Yani büyük değişiklik yapmayın, birçok değişikliği aynı anda yapmayın. Kesinlikle panikle değişiklik yapmayın. Neyse, mevzu dağılmasın diyerek tekrar topluyoruz ve başa dönüyoruz. Nano akvaryumlar. Dediğim gibi akvaryum işine ilk gireceğim zaman gittik, işte alışverişi yapıyoruz. Sevgili arkadaşım Tunçali Kütükçüoğlu. O da benimle geldi, işte yardımcı olacak hiçbir şey bilmediğim için. Girdik akvaryumcuya. Ondan sonra hala da alışveriş yaptım. Güzel, iyi bir yerdir akvaryum ürünleri anlamında, yani bilhassa benim aradığım türleri vesaire bulabildiğim bir yer. Gittim, dedim ki işte ben yeni başladım, böyleyken böyle, bu ilk akvaryumum, işte toplamaya çalışıyoruz vesaire. Ondan sonra işte iki komik şeyimi oldu orada, e, beni şaşırtan tespit. Bir tanesi filtre yoksa size canlı vermem demişti. Tabii ki iyi niyetle yapıyorlar ama doğal akvaryum, doğal akvaryumdan hiç haberdar değillerdi ki bitkili akvaryumların olmasına rağmen yoğun bir şekilde. İlginç ama gerçek, yani bu endüstriyel e, çözüm dünyasının maalesef bir sıkıntısı. Bu işleri biraz araştırıp öğrenmeliyiz. Gelecek nesiller tabii ki anlayacak bizim bu cehaletimizi ve sonuçlarıyla maalesef yüzleşecekler ama neyse, oralara çok girmeyelim. İkinci husus da şuydu. Dedi ki nano akvaryum dedim. Nano akvaryum olmaz size dedi. Yeni başlayanlara kesinlikle önermem dedi. Çok sorundur. Ee, kolay e, yani aynı akvaryum, nano akvaryumun yerine aynı mesela ebatlarda üç aşağı beş yukarı zemin olarak ama e, şey kullanın, klasik bir akvaryum ya da hatta biraz daha zemini büyütün, daha böyle yatay bir akvaryum alın dedi. Ama dedi nano akvaryum tavsiye etmem. Stabilitesi çok problemli dedi ve çok kolay çökebiliyor, göçebiliyor dedi. Tabii ki bunu söylediğinde benim klasik akvaryum kurduğumu varsayıyordu. Daha sonrasında kendisinin fikri değişmedi de ben ona sadece şey demiştim ya, ben nano istiyorum. Yani tamamen ezbere söyledim bunu. Tabii yanında Tunç da vardı. O da dedi ki nano problem yaratmaz, alabilirsin eğer öyle istiyorsan öyle yap. Hala da nano akvaryum biliyorsunuz devam ediyor. Ha, peki neydi hani arka planında, hiç bana, bana kimse mantığını o noktada söylemedi. Tunç sadece nano sorun yaratmaz dedi. Ben de sorgulamadım. Akvaryum satıcısı görevli arkadaş da dediğim gibi tavsiye etmiyorum, sıkıntı yaşarsınız dedi. Ama demin de bahsettiğim gibi her şeyin aslında özünü, mantığını algılamak lazım. Nedir? Yani aynı cam, <laughs> aynı ne bileyim malzeme üç aşağı beş yukarı, ne fark var da bir anda e, ismi nano olunca ya da şekli biraz değişince akvaryum bir anda sorunlu ve stabilitesi problemli. Yani dese ki mesela otuz litrelik akvaryumun stabilitesi sorunludur. Size en az elli litre lazım yeni başlayan için.
Olabilir, fikirdir. Hani o zaman anlarım ki demek ki su miktarı ile alakalı, ki bu da doğrudur bu arada. Yani suyun miktarı ne kadar artarsa akvaryumda stabilite o kadar zor bozulur. Ee, tabii büyük deniz, büyük balık hesabı, e, her şeyin böyle hani volümünü arttırdığınız zaman biraz daha dayanıklılık ve toleransı artıyor. Ancak olay sadece orada da bitmez aslında. Tek o da değil. Doğal akvaryumda da e, çok problem yaşamadığımız için hani hiç ben bunu bahsetme gereği de duymuyorum kendi videolarımda ama özel bir video yapıp bu konudan biraz bahsedeyim dedim genel olarak. Çünkü doğal akvaryumda nano akvaryum olarak yapmak isteyen arkadaşlar olabilir. Onlara da bu tarz yorumlar gelebilir diye. Çünkü hakikaten hiçbir sıkıntısı yoktur doğal akvaryumda nano olmuş olmamışın, ama nedeni ne? Bir, volüm. Dediğim gibi doğal akvaryumda ölçeklenebilirlik var. Yani otuz litrelik akvaryum üç yüz litrelik bana çok diyorlar mesela. Artık o arkadaşlar kusura bakmasın, bir kere, iki kere, üç kere, beş kere, on kere anlat. Bir yerden sonra artık dedim ki ya benim kendimi, rüştümü ispat edecek bir noktam kalmadı artık. İyi kötü beni dinlemek isteyen, benim bu işi biraz bildiğimi artık, hani doğal akvaryumdan bahsediyorum bu arada. Akvaryumculuk konusunda bir uzmanım demiyorum ama doğal akvaryumda oldukça bilgili olduğumu inanıyorum Türkiye standartlarında. Çünkü bu işlerle uğraşan çok kişi yok. Ve görüyorum yani denk gelsem bir seneyi aşkın zamandır denk gelirdim. Kimlerin olduğu belli, kimlerin bu işleri yaptığı belli. Belki yapanlar da çok konuşmuyorlar, ondan da olabilir ama sonuç itibariyle hani benim izleyip de wow bu arkadaş bu işi biliyor dediğim kişiye pek denk gelmiyorum. En çok işte Tunç sağ olsun var. Onun dışında belki birkaç arkadaş daha var. Bir tane arkadaş var mesela Bartın'daydı yanlış hatırlamıyorsam. O muazzam güzel işler yapıyor. Oldukça ciddi volümlerde. yedi yüz litrelik sanırım, altı yüz yedi yüz litrelik bir akvaryumu var. Onunki çok güzel. Ay, böyle baktığınız zaman yani doğal akvaryum yaygın bir mevzu değil. E şimdi ben bu konuda bilgili olduğumu düşünüyorum doğal akvaryum özelinde. E tutup da hani ben şunu da asla bilmediğim şeyi de biliyorum diye iddia etmiyorum biliyorsunuz. Hani çıkıp da yok balık türleri bilirim, yok işte bir dünya bitki bilirim, şu böyle bir şeyim yok. Ben sadece bu konsept üzerine konuşuyorum. Bildiğim konsepti anlatıyorum ki zaten konseptin de çoğu hani biliyorsunuz orijini tamamen Tunç'tan ama sonrasında yaptığım çoğu modifikasyon birebir kendi tecrübelerimle yaptığım modifikasyonlar ve son halini de işte şarkısına kadar yaptık. Burada defaatle anlatıyoruz, dile getiriyoruz. E, öyle olunca da kendi ürünümü diyeyim bir anlamda. En azından Tunç'un üzerine yaptığım modifikasyonla modifiyeli araba gibi benimki. E, biraz bileyim müsaade edin de yani onun üzerine bir şey var. Şimdi yorum geliyor bana.
İşte dediğim gibi ya böyle e, tekno, e, hani ne derler, e, terime boğarak işi e, ki biraz şey oluyor hani e, nasıl diyeyim, kel başa şimşir tarak. Çünkü tam böyle altı dolu olmadığını görüyorsunuz. Böyle bir dünya teknik terim kullanılmaya çalışılmış. Belki hani benim üslubum bu tarz bir cevap vermeye itiyor insanları ama böyle bir şey yok. Benim derdim olabildiğince olayı basit şekilde ifade etmek. E, hal böyle olunca e, yani etkilenmiyorum dediğim gibi, öyle terim kullanmak değil. Önemli olan işi anladığınızı gösterir yorumlar yapmanız benim için. Ne kadar basit ifade edebilirseniz ben o kadar iyi bu işe vakıf olduğunuza inanırım aslında. Yoksa böyle karman çorman birkaç terimi havaya atıp ondan sonra da ha şimdi bu etkilenir, bizi bir iş biliyor diye kabul eder düşüncesini de yapıyorsanız o tarz yorumları arkadaşlar hiç uğraşmayın. Bana dediğim gibi tam nokta atışı. Yani mesela diyorsanız ki ya su değişimi yapmak şu nedenle yanlış. Yok işte bilmem işte şöyle bir şey olur. Su dönüş ancak havalanması için devir daim yapması, doğada bu böyleymiş de yok işte ya onu anlattık, defaatle konuştuk, göllerden örnekler verdik, şunu yaptık, bunu yaptık. Yok e, hani kapalı havza gölleri vesaire vesaire dedik dedik dedik, su birikintileri var, var oğlu var. Yani siz tekrar tekrar bu konuları benim önüme getirdiğiniz zaman neyse sözün özü toplarsam artık böyle bana ay işte iki yüz litrede yaparsam bunu olur. Bu iş ölçeklenebilirdir arkadaşlar. otuz litrede olan üç yüz litrede olur, altı yüz litrede olur. Olmuşu da var diyorum işte Bartın'ın arkadaş yapmış. Ama sırf İngilizce yapıyor. Kimseyle e, Türkçe şey bana yazdı gerçi cevap. Türkçe'de yazıyor eğer sorarsanız ama sağ olsun. Ama yani e, genelde İngilizce videoları var anladığım kadarıyla. Onun tercihidir herhalde hedef kitlesiyle alakalı. Yani yedi yüz altı yüz litrelik falan bir akvaryumu var ve deve tabanlarını içine sarkıtmış, güzelce arıtıyor. E şimdi yani illa her şeyi benim mi yapmam lazım? Teorisi ise teorisini anlatıyorum ama hala ben ve defaatle de söyledim. Ben elli altmış litrenin üzerinde akvaryum yapmayacağım. Niye? Çünkü taşınabilirlik benim için çok önemli. Ben istiyorum ki bu işi insanlar Tunç, sevgili Tunç'un yaptığı gibi turşu kübünde yapsın da yapsın. Geçen hafta yaptığım videoda da aynı şeyi dile getirmeye çalıştım. Motivasyon olsun ve insanlar bu işi ne kadar ufak boyutta yapabilirlerse aslında benim gözümde o iş o kadar başarılı. Çünkü stabilite ufak boyutta zor, zordur ya da problemlidir. Şimdi tekrar en başa videomuzun konusuna geri dönersek. Evet, orada bahsi geçilen mevzu bir tabii ki volüm. Volüm ne kadar ufaksa, ama otuz litre çok ufak bir volüm değil aslında stabiliteyi tutturma anlamında. Sevgili oradaki akvaryumdaki görevli arkadaşın bahsettiği mevzunun bir arka planında yatan ve bana göre daha majör etmen olan unsur Nano akvaryumların derinliği. Yani ufak bir akvaryum alabilirsiniz. otuz litrelik bir akvaryumla başlayabilirsiniz ki ben bunu tavsiye ederim açıkçası, çünkü daha kolaydır e, bu tarz akvaryumların eğer ne yapacağınızı biliyorsanız hızlı aksiyon alabilmek adına. E, volüm büyüdükçe yaptığınız hatayı temizleme işi de biraz masraflı olmaya başlıyor. Su değişimi bile yapmaya kalksanız birinde yüzde on su değişimi atıyorum işte geliyorsa üç litreye, ötekinde geliyor ve su değişimi, tekrar söylüyorum, bir çözüm değildir. Sadece örnekleme açısından veriyorum. Hani kesinlikle aman problem oldu. Ancak hani o tarz işlere çok akvaryumu mahvederseniz girmeniz lazım. Ne bileyim, bazı arkadaşlar diyorlar ki işte benim akvaryum su değiştirdim, su değiştirdim, puslandı. Yani Allah göstermesin, tabii ki bilmiyorum akvaryumunda ne olduğunu, kendisinin bakması lazım. Ee, onun için de acil test yapmalarını öneriyorum o tarz arkadaşlara. Ee, böyle bir sıkıntınız olduğunda, bilhassa su değişiminden akabininde, su değişiminin akabininde oluşuyorsa puslanma, e, tabii ki yani o bakteri e, sorunu olabilir. Yani biliyorsunuz nitrifikasyon bakterileri eğer yeterli miktarda değilse akvaryumunuzda maalesef e, hani tabii ki en kötü şeylerden biri amonyak patlaması biliyorsunuz. Canlılarınızı çok kısa sürede öldürebilir. O yüzden anında öyle bir sıkıntı, hep de söylüyorum beyaz pus olması lazım diye. Ee, böyle yorumlarda geldiği noktada hep aynı şeyleri tekrar tekrar ifade ediyorum. Yani akvaryumda ezbere su değişimi kesinlikle yapılmamalı ve doğal akvaryumun konseptinde zaten su değişimi yok, dip çekimi yok, dipte oturan mikrofaunayı bozarsınız. Mikroorganizmalar her tarafa yerleşiyorlar akvaryum içerisinde ve zemin bu da tabii en çok kullanılan alanlardan bir tanesi. Panik içerisinde hareket etmeyin diyorum. Ama biz tekrar konumuzun en başına tekrar tekrar dönüyoruz. Bir türlü bağlayamıyorum. Oraya bağlar isem mevzuyu. Dediğim gibi volüm demiştik ama temel unsur aslında derinliktir arkadaşlar. Bir akvaryumda eğer derinlik, yani enine akvaryum yaparsanız, dikine değil, o akvaryumun stabilitesini tutturmak genellikle e, dikine olan akvaryumlara göre daha kolay olur. Doğal akvaryumlar için özel olarak konuşursak, eğer iyi bitkilendirilmiş ve suyun her tarafında bitki olan bir doğal akvaryumdan bahsediyorsak problem oluşmaz. Çünkü problemin kaynağı oksijenlenmedir. Biliyorsunuz oksijenlenmeyi difüzyon yoluyla, yani suyun katmanları arasında oksijenin az olduğu yerden çok olduğu ortama doğru yayılması sonucu oksijenlenme su içerisinde gerçekleşiyor. E şimdi biz hep söylüyoruz işte dalgalanma vesaire, bunlar bana göre çok fazla önem taşımıyor. Tabii ki etkiler suyu çevirirseniz biraz, ama suyu çok fazla hareketlendirdiğiniz noktada mikroorganizma oluşumunu olumsuz etkilersiniz. Akvaryumda en önemli şeylerden biri, doğal akvaryum için konuşuyorum, Bol miktarda mikroorganizma olması. Çünkü o mikroorganizmalar diğer canlılara besin oluyor. Besin zincirini destekliyor, zenginleştiriyor. Hal böyle olunca çürümenin çok olması lazım, mikroorganizmanın çok olması lazım ki salyangoz, karides ya da o kabukların yanında daha bir dünya işte balık vesaire gibi ufak canlının ya da işte o canlılarla beslenen diğer canlıların sağlıklı bir şekilde besin bulabileceği bir besin zinciri oluşsun. Arkadaşlar zaman zaman yazıyorlar işte ben de deniyorum, işte acaba yem vermeden de nasıl döndürürüm onu uğraşıyorum. Genelde eğer sıkıntınız akvaryumunuzda yem vermeden akvaryumunuzun dönmeyeceği hissi uyanıyorsa sizde, büyük bir ihtimalle sıkıntı besin zincirindedir. Çünkü besin zinciri sağlıklı bir hale geldiğinde akvaryum içerisinde hani yine pırıl pırıl olmaz o akvaryum. Çünkü bir dünya mikro, mikro canlı olur akvaryumunuzun içerisinde. Suyun içerisinde görürsünüz böyle zoomla falan baktığınız zaman cep telefonuyla falan böyle suyun içerisinde hareket eden ufacık canlıları görürsünüz. Ki olması gereken başarılı bir doğal akvaryumda bu muhakkak bulunması gereken bir özelliktir. Yani ne kadar çok böyle ufak mikroskobik canlı olursa ya da küçük canlılar, mikroskobik demeyelim de küçük canlılar olursa o kadar akvaryumunuz besin zinciri açısından zengin ve sağlıklı bir akvaryumdur doğal akvaryum olarak. Uzun lafın kısası, tekrar başımızda, başta bahsettiğimiz nano akvaryum sorununa dönersek, derinlik ne kadar fazlaysa ve bitkilendirme yeterince homojen şekilde yapılmamış, akvaryum suyu içerisinde her tarafa dağılmıyor ise sorun yaşarsınız e, derin akvaryumlarda. Yani akvaryumun yüzeyi ne oranla yüksekliği fazlaysa, akvaryum dikine bir akvaryumsa o akvaryumun oksijenlenmesi sadece difüzyonla sorun yaşayabilir. O yüzden de tavsiye edilmez. Benim önerim eğer e, bir kere hani çok ben o konudan anlamam ama klasik akvaryumla uğraşıyorsanız yatay akvaryumlar tercih edin derim. Çünkü genelde klasik akvaryumla uğraşan arkadaşlar pek bitkilendirme yapmıyorlar. Yok. Ben e, nano e, akvaryumu zaten doğal akvaryum için kullanacağım, güzel bitkilendireceğim diyorsanız da hiç endişeniz olmasın. Ben kullanıyorum. Hiçbir problem yaşamazsınız, hiçbir zorluk yaşamazsınız. Başlangıçta sıkıntı yaşarım falan gibi bir hiçbir e, hani e, endişe, hiçbir kafanızda soru işareti olmasın. Gayet rahatlıkla ve ferah ferah nano akvaryum alıp nano akvaryumla devam edebilirsiniz. Yeter ki iyi bitkilendirin. Niye? Oksijenlenme çünkü çok önemli. Oksijenlenme her şeyin temeli aslında. Yani akvaryumda sağlıklı bir ortam oluşsun istiyorsanız oksijenlenme olacak. Mesela bana arkadaşlar hep söylüyorlardı işte Yukarıdaki bitkiler suyun üzerine çok örtmüş, bunları açman lazım. Doğru tespit ama onlara da hep aynı şeyi söylüyordum. Manuel müdahaleyle, taşıma suyuyla değil de bunu acaba nasıl kendi kendine dönebilir hale getirebilirim diye denemeler yapıyorum diye. Hala devam ediyorum o denemelere ve zaman zaman hani bakıyorum artık zemini iyice kapatmaya başlıyorlar. Hemen bir tane zaten bariyer oluşturdum suyun üzerinde. O bariyerin dışına atıyorum bitkileri, olabildiği kadar su üstü bitkileri. Niye? Işık girsin, bitkiler içeride, su içindeki bitkiler gelişsin, onlar sağlıklı fotosentez yapabilsin, oksijen oluşturabilsin, suyu iyi oksijenlendirsin diye. Aynı şekilde tabii ki çok sağlam bir bitki kademesi oluşur ve bir bariyer oluşturursa bitkiler, bu difüzyon yoluyla suyun içerisine geçecek oksijeni de olumsuz etkileyebilir bir noktadan sonra. Hani bitkiler oksijen bariyeri olmayacaklardır ama yüzey temasına olumsuz etkileyecekleri için sıkıntı yaratabilirler. Hal böyle olunca oksijenlenme bir doğal akvaryum için en mühim konulardan bir tanesi. Aslında bütün akvaryumlar için öyle ama doğal akvaryumda çok fazla çürüme olması gerekir. Demin anlattığım mikroorganizmaların çoğalabilmesi için. Çünkü onların besini çürümeyle açığa çıkıyor. Yani ihtiyaç duydukları işte malum nitrat, fosfat vesaire bir ölçüde buluyorlar bunları ama bunların pek çoğu ne bileyim işte e, diyelim ki sülf, sülfat efendime söyleyeyim gibi malzemeler çürüme esnasında ya da demir, ıvır kıvır çürüme esnasında ortaya çıkıyor. Bilhassa bitkilerin çürümesi ya da işte attığımız o sebze kabuklarının, şunların bunların çürümesi esnasında açığa çıkıyor. Hal böyle olunca o açığa çıkan mineraller besin oluyor bakteriler vesaire birçok ufak mikroorganizma için ve çeşitli mikroorganizmalar çeşitli seviyelerde, yani bakterilerden başlayıp da işte protozoalar vesaire diye büyüyerek en finalde işte e, ne bileyim E, fitoplanktonlar, zooplanktonlara kadar giden bir çeşitlilikte akvaryum içerisinde bunların hepsinin çoğalması, çoğalabilmesi için olmazsa olmaz şey çürüme. E, besin için çürüme şartsa, akvaryumda sağlıklı besin döngüsü için çürüme olmazsa olmazsa, çürüme için olmazsa olmaz da sağlıklı bir çürümeyi kastediyorum tabii ki. Çürüme her durumda olur ama oksijensiz ortamda işte kötü kokuya vesaireye yol açan hidrojen sülfür vesaire açığa çıkar. Ve bunun istediğimiz bir çürüme değil. Bizim istediğimiz çürüme olurken oksijenli ortamda olsun ki sağlıklı ürünler çıksın açığa. Akvaryumunuzda kötü koku değil, akvaryumunuzda besin zinciri oluşsun. İşte bunu sağlayacak şey akvaryumdaki iyi oksijenlenme. İyi oksijenlenme için de elbette akvaryumun iyi bitkilendirilmesi lazım. Eğer bu yoksa dikine akvaryum sıkıntı yaratabilir arkadaşlar. O yüzden nano akvaryumlar problem olabilir yeni başlayanlar için. Akvaryumunuz Sağlıklı bir şekilde yeterince bitkilendirilmemiş ise. Evet, ee, uzun uzun hani mevzuyu dolandırdık yine ama sonuçta bağlayabildiğimi düşünüyorum esas verilmesi gereken mesele. Yani nano akvaryum doğal akvaryum için herhangi bir olumsuzluk oluşturmaz. Eğer oksijenlenmeden yana bir endişeniz, bir sıkıntınız, bir sorunuz yoksa ki doğal akvaryumda tabii ki bunun söz konusu dahi olmaması lazım. Çünkü doğal akvaryumda genellikle bizim önerdiğimiz hep nedir? Bitkilendirilme. Yani en azından e, hani ben akvaryumu bitkilendiremiyorum diyorsanız bir nedenle, işte bazı arkadaşlar mesela diyorlar ya, işte bizim akvaryum bazik tarafta çünkü biz işte belirli çiklit türleri bakıyoruz, işte doğası gereği bu canlılar daha bazik su istiyor vesaire vesaire olabilir. Ama sonuçta bu şu demek değil, yani çevrede o canlıların yaşadığı ortamda hiç bitki yok diye bir şey yok. Doğada her yerde bir şekilde bitki oluyor. Hani deniz kıyısına bile neredeyse tuzlu suya adapte olmuş türler var. O yüzden de e, yani bitki bir şekilde her yerde çıkar, çoğalır. Siz doğru bitki türlerini bulun derim ben. Bitkilendirme çok çok önemlidir. Marjinal bitkiler, bilhassa bataklık bitkileri vesaire, bunlar son derece önemlidir. Akvaryumunuzda bunlara yer verin. Akvaryumunuzun bitkilendirmesini yeterince yapın ki oksijenlenme ilgili akvaryumunuzda herhangi bir sorun yaşamayın. Tabii ki su içindeki bitkiler en sağlıklıları bu anlamda. Mümkünse onları da suyun içerisine koyun, çoğalmalarına imkan verin. Doğal akvaryumda bence hani en önemli elemanlardan bir tanesi, zaten hep söylüyoruz, bitkiler mikroorganizmalarla birlikte besin zincirinin ve arıtım zincirinin en önemli parçaları bunlar. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta nano akvaryum konusu dedik. Benden bu kadardı. Umarım video ilginizi çekmiştir. Umarım konu hoşunuza gitmiştir. Ee, daha fazla uzatmaya gerek yok. Verebileceğimiz mesajı verdiğimizi düşünüyorum. Ee, umarım dediğim gibi e, içeriği beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz tabii ki her zaman söylediğim gibi likelamayı unutmayın. Ee, ve bunun yanında tabii ki bu tarz içeriklerle ilgileniyorsanız doğal akvaryuma dair, e, işte biliyorsunuz farklı farklı konularda videolar yapıyorum, seriler yapıyorum. Bu tarz teknik, basit bilgilendirme videoları yapıyorum. Bu tarz içerikler hep, ama söylüyorum, doğal akvaryum konsepti çerçevesinde. Bizim anlattığımız şeyler doğal akvaryum çerçevesinde anlatılan şeylerdir. Zaten geri kalanından ben çok fazla anlamam çünkü tecrübem yok. Bilmediğim alanda konuşup ahkam kesecek halim de yok. Yanlış anlaşılmalara çünkü gidebiliyor. Eski videolardan biliyorum. O yüzden de tekrar altını çiziyorum. Doğal akvaryum ilgi alanınızsa, bu bahsettiğim konseptler ilginizi çekiyorsa kanalımı takip edebilirsiniz. Bu haftalık da benden bu kadardı. Kalın afiyetle, kalın sağlıcakla. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi hoşça kalın arkadaşlar.